Merhaba, Doktor Orhan Erbaş ben, estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıyım. Eksozom, hücreler arasındaki iletişimi sağlayan hücre dışı veziküller her yerde var. Yani bitkilerde bile var, yani insanda var, hayvanlarda var. Hücreler arası iletişimi sağlıyor. Hücrenin dışarıya doğru bir adı üzerinde bağlantısını sağlıyor. Şimdi tamam ama çok geniş bir kavramına dikkat ederseniz, yani ne kadar geniş bir şeye eksozom dediğimize dikkat ederseniz çok dikkatli olmak lazım. Hangi eksozom? Ne amaçla? Şimdi bunların F D A onayı yok her şeyden önce. Yani F D A bunlara insana enjekte etmek için izin vermedi henüz. Bu benim için yapmamak için bir neden. Yani bir süre sonra belki yapacağım ama yeterli bilgi birikimi, tecrübe, mesela saç çıkarttığı, saçı güçlendirdiğine ait ciddi şeyler var ama e, yayınlar var. E, ama acaba geç dönemde başka sıkıntılar olabilir mi? Yani bunların biz, biz her işlemde muvaffakat yazarız. Deriz ki şunlar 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 risklerinizdir deriz. Egzozomun risklerine ait oturtabileceğimiz, yani bilmiyoruz ki yani. on yıl sonra ne olacak bilmiyorum yani. Ha, yapılabilir. Yapan hekimlere de e, saygı duyuyorum ama ben e, geç dönem sonucunu bilmediğim, e, F D A'nin enjeksiyon konusunda onay vermediği e, bir tedavi şimdiye kadar yapmadım. Şimdiden sonra da e, yapmam diye düşünüyorum. Yapmam yani. Dolayısıyla da e, bu konuda bir bilgi birikimi oluşsun. Literatür buna bir doysun. E, çok yakından takip ediyorum. Yani Amerika'da literatür e, olur, İngiltere'de olur, e, Avrupa'da olur. E, bizim e, hemen e, masamıza, işte e, bilgi sistemlerimize gelir. Bu konuda yakından takip etmekteyim. Ama şu an için e, yeterli bulmuyorum açıkçası buradaki e, bilgiyi. Yani benim bir şey yapabilmem için öncelikle çok etkili olması lazım. Güvenli olması lazım. Ve bununla ilgili hem yani etki ve güvenlik konusunda da geç dönemlerini bilmem lazım. Yani erken dönemleri de yetmez. Hem güvenlik konusunda hem etki konusunda geç dönemleri konusunda birikim olduktan sonra başlayacağım. Şu anda eksozom tedavisi yapmamaktayım.